Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde dikdörtgen, paralelkenar, eşkenar dörtgen ve yamuk şekillerini ve özelliklerini göreceğiz. Dörtgen çeşitleri nelerde? Önce bunlara bakalım. Burada kare şeklimizi görüyorsunuz. Kareyi daha önceden de zaten biliyorsunuz. Dikdörtgenimiz var. Paralelkenar, yamuk ve eşkenar dörtgen. Bunları tek tek şimdi özelliklerini göreceğiz. Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunu da sorularda kullanacağız. Dikdörtgenin özellikleri neler? Karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Şu kenarlar birbirine eşit, alt ve üst kenarda birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet, şunlar ve şunlar birbirine paralel. Tüm iç açıları 90 derecedir. Hepsi birbirine diktir. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Hemen köşegenleri çizip görelim. Dikdörtgenimizin birinci köşegeni ve bu da ikinci köşegeni. Gördüğünüz gibi köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit. Köşegenler birbirini dik kesmez. Çünkü şurası dar açı, şurası da geniş açı. Gördüğünüz gibi köşegenler birbirine dik değildir. İç açılar toplamı da 360 derecedir. Şimdi kare şeklimize bakalım. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Kareyi zaten biliyoruz. Bütün kenarların uzunlukları birbirine eşit. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Tüm iç açıları 90 derecedir. Karenin de tüm açıları dik açıdır. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yine karenin şöyle köşegenlerini çizelim ve görelim. Görüyorsunuz köşegenler birbirine eşit uzunluktadır. Köşegenler birbirine diktir. Evet, dikdörtgende dik değildi ama karede köşegenler birbirine diktir. İç açılar toplamı yine 360 derecedir. Bütün dörtgenlerde olduğu gibi. Şimdi paralel kenarın özelliklerine bakalım. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bununla bu birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Gördüğünüz gibi alt ve üst kenarlar birbirine paralel ve yanlar da birbirine paralel. Zaten adı da oradan geliyor. Köşegenlerin uzunlukları farklıdır. Şimdi bakalım, şuraya sıfırdan başlayalım. Şöyle burası yaklaşık 5 santim. Şuraya da bakalım. Burası da 4 santim. Zaten şekilden de belli oluyor. Şuradaki köşegen buradaki köşegenden burası daha uzun.
Köşegen uzunlukları farklıdır dedik. Köşegenler birbirine dik değildir. Gördüğünüz gibi burası geniş, yine burası dar açı oldu. İç açılar toplamı da 360 derecedir. Hemen paralel kenarla ilgili sorumuzu yapalım. Şekildeki KLMN paralel kenarında KLM açısı 70 derece olduğuna göre M ölçü demek bu. LMN'nin ölçüsü, LMN'nin ölçüsü şurası kaç derecedir? Burayı bulmamız isteniyor. Biz ne yapalım? Şurası paralel olduğu için şöyle çizgimizi uzatıyoruz. Burası 70 derecesi şöyle gördüğünüz gibi bunlar aynı açılardır. Yöndeş açılar. Burası da 70 derece olur. Burası toplamı 180'dir. O halde 180'den 70 dereceyi çıkarırsak buradaki açımızı bulabiliriz. 0, 8'den 7 çıktı 1. 1'i aşağıya aldık. Demek ki istenen açımızın ölçüsü 110 derece olarak bulunur. Eşkenar dörtgen tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Adından da belli. Şuradaki bütün kenarlar birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi baklava dilimi şeklinde bir dörtgen. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet, burasıyla şurası, burası ve burası birbirine her zaman paraleldir. Karşılıklı köşelerdeki açılar birbirine eşittir. Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşittir. Buradaki açıyla da buradaki açı birbirine eşittir. Köşegenlerin uzunlukları farklıdır. Şöyle çizelim köşegenleri. Bu birinci köşegen. Bu da ikinci köşegen. Gördüğünüz gibi şurada dikey olan köşegenimiz daha uzun. Şekilden de görülüyor. Köşegenlerin uzunlukları birbirinden farklı. Köşegenler birbirine diktir. Evet, bu önemli bir özellik. Köşegenler birbirine diktir. Köşegenler birbirini ortalar. Şimdi şurasıyla şurası birbirine eşittir. Şurasıyla da şurası her zaman birbirine eşittir. Yani köşegenleri birbirine ortalıyor. Buradaki şeklimiz yamuk. Alt ve üst kenarları birbirine paraleldir. Yamuğun en büyük özelliği o. Alt ve üst kenarlar birbirine paralel olacak. Kenarlar şöyle dik olabilir. İstediğimiz gibi yan olabilir. Paralel kenarın özelliği bu. Şimdi buradaki açılara bakalım. A, B ve CD açıları verilmiş. A açısını şöyle uzatsak şurası A'ya eşit olur. Yöndeş açılardan. Toplamı ne olur? A ile B'nin toplamı doğru açıdan 180 derece bulunur. A ile B'nin toplamı her zaman 180'dir. C ve D açısının toplamı da her zaman 180 derece eşittir. Sorularda da bunları kullanacağız.
Kare ile dikdörtgen arasındaki bağlantıya bakalım. Kare dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Farklı olan özelliği karenin tüm kenarlarının birbirine eşit olmasıdır. İkisi de görüyorsunuz hemen hemen aynı gibi ama karedeki özellik tüm kenarları birbirine eşittir. Kare dikdörtgenin özel bir durumudur. Şimdi soru çözümlerimize geçelim. Şekildeki ABCD paralel kenarında BKA 62, BKA 62 verilmiş. CDA 55 yazılmış. Evet, bizden ne isteniyor? KAB açısının ölçüsü isteniyor. Yani KAB bizden bu açıyı istiyor. Bu açıyı bulmak için ne yapabiliriz? Şimdi demin özelliklerde görmüştük. Paralel kenarın karşılıklı iç açıları birbirine eşitti. O halde burası da 55 derece olur. Şimdi burada bir üçgenimiz var. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. 55 ile 62'yi topluyoruz. 5, 2 daha 7, 6, 5 daha 11. 117 derece yaptı. İkisi 180'den 117'yi çıkaralım. 10'dan 7 çıktı 3. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 6. 1'den 1 çıktı mı 0 kalır. 63 derece. Yani şuradaki açımız 63 dereceymiş bizden istenilen açı. Diğer sorumuza bakalım. Bir dörtgenin iç açılardan ikisinin ölçüleri toplamı 140 derece olduğuna göre diğer iki iç açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Dikdörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi. İkisinin ölçüsü 140 dereceymiş. Diğer ikisinin ölçüsünü bulmak için 360'dan 140'ı çıkarırız. 0, 6'dan 4 çıktı 2, 3'ten 1 çıktı 2. Yani diğer iki açının toplamı da 220 derecedir. Buradaki şeklimize bakalım. Kareli kağıtta AB doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. Uç noktaları K, L, M, N, P noktaları olacak şekilde doğru parçalar çiziliyor. Buna göre aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin uç noktaları sırasıyla AB doğru parçasının uç noktaları ile birleştirildiğinde bir paralelkenar elde edilir? Şimdi paralelkenar olması için bu AB'ye diğer çizeceğimiz şeklin paralel olması lazım. Şimdi bakalım KL demiş. KL olsa nasıl olur? 1, 2, 3'e 1, 2. 1, 2, 3'e 1, 2. Şurada olması lazım. Yani KL olmaz. KM, M de olmaz. Şekil noktamız burada olması gerekiyor. Onu da eledik. PM'ye bakalım. P ile M. Şimdi P noktası 1, 2, 3 aşağıda, bir solda. 1, 2, 3 aşağıda, 2 sağda, bu da olmadı. PN'ye bakarsak 3 aşağıda bir soldaydı. 3 aşağıda bir solda. N noktası ile P noktası oluyor. O halde cevabımız D şıkkı olacak. Diğer problemimiz şekildeki ABCD dikdörtgeninde ABE açısı, bakın burada verilmemiş, soruyu okursak hemen buraya bunları yazıyoruz. ABE 19 derece. Bazı sorularda bu ölçüleri yazarlar, bazılarında yazmazlar. Onun için yandaki bilgileri mutlaka okuyalım. AD eşittir EC. AD şuraya A kenarı desek EC'ye eşitmiş. O zaman burası da A olur. Burası A olduğuna göre burası da A olur. Bizden ne istemiş? ECD. ECD. Bizden şuradaki açıyı bulmamız istenmiş. Gördüğünüz gibi burada bir ikizkenar üçgenimiz oluştu. O halde şuradaki taban açıları birbirine eşittir. Burası da dik açıdır. 90'dan 19'u çıkarırsak buradaki açıyı bulabiliriz. 90'dan 19'u çıkaralım. 1, 8'den 1 çıktı 71. Şurası 71 derece. Burası ikizkenar üçgen olduğu için burası da 71 oldu. O zaman buradaki açıyı da bulabiliriz. 71 ile 71'i toplarsak 142 eder. 180'den de 142'yi çıkaralım. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 4 çıktı 3, 38 derece. Burayı da 38 derece bulduk. Burası da dik açı olduğuna göre 90'dan 38'i çıkaralım ve istenilen ölçüyü bulalım. 10'dan 8 çıktı 2, 8'den 3 çıktı 5. İstenilen ölçümüz burası 52 derece bulunmuş olur. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Doğru olanlara bakalım. Eşkenar üçgenin bir açısının ölçüsü 60 derecedir. Her zaman eşkenar üçgenin açıları 60 derecedir. Bu doğru. Karenin bir iç açısının ölçüsü 90'dır. Evet, bu da doğru. Tüm kenarları birbirine diktir. Tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Eşkenar dörtgende neydi? Karşılıklı. Şöyle, şununla şu, bununla da bu birbirine eşitti. O halde bu yanlış. Üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla 90 olabilir. Bu da yanlış çünkü geniş açılı üçgenler var. 90'dan daha fazla olabilir. O halde 1, 2 tane seçeneğimiz doğru oldu. Cevabımız B şıkkı.
Buradaki sorumuza bakalım. Şekilde A, B, C, D kare. Hemen kare dediğimi şöyle her yere bir A yazalım. Hepsi birbirine eşit. ABE bir eşkenar üçgen. ABE eşkenar dediyse yine buralarda A olur. Buna göre EBC, EBC. Şuradaki açı bize soruluyor. Evet, sorumuz çok kolaylaştı. Eşkenar üçgen dediğine göre eşkenar üçgenin her açısı neydi? 60'tı. Burası 60 ise 90'dan da 60'ı çıkarırsak 30 derece burayı bulmuş oluruz. Cevabımız B şıkkı. Sadece burada verilenleri soruda yazarak soruyu çözmüş olduk. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin köşegenleri her zaman dik kesişir? Şimdi karede dik kesişir demiştik. Yine diğerlerine bakalım. Paralel kenarda dik kesişmez. Yamukta da dik kesişmez. Dikdörtgende de dik değildir. Zaten az önce anlatmıştık. O halde cevabımız A şıkkı olacak. Bugünkü dersimiz burada bitti. Siz de evinizde bol bol bu konuyla ilgili problem çözümü yaparsanız konuyu daha iyi pekiştirmiş olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.